Dizi kanalına hoş geldiniz. Kral Kayberderse yeni bölümünde, hayatındaki kadınları ustaca yönlendirmeye alışkın olsa da, Nevra'nın gelişiyle dengeleri sarsılmaya başlar. Nevra'nın mesafeli ve çözülmesi zor tavrı, Kenan'ı ilk kez kaybetme korkusuyla yüzleştirir. Ancak bunu kendine bile itiraf edemez. Onun ilgisini çekebilmek için farklı hamleler yaparken, geçmişten gelen bir sır, Kenan'ın en büyük kozlarını bile işe yaramaz hale getirir. Öte yandan, Kaya ve Rengin arasındaki gerilim tırmanır. Rengin, Kenan'ı Nevra'dan uzaklaştırmak için gizli bir plan yaparken, Kenan'ın çocukluk travmalarını tetikleyen beklenmedik bir olay yaşanır. Nevra, Kenan'ın kırılgan yanlarını fark etmeye başlarken, ona karşı duyduğu hisler giderek karmaşık bir hal alır. Ancak, Nevra'nın düşündüğü kadar masum biri midir? Bölümün finalinde, hiç beklemediği bir gerçekle yüzleşirken, Nevra için geri dönüşü olmayan bir yol açılır. Oyunun kuralları değişirken, asıl kaybedenin kim olacağı sorusu izleyiciyi büyük bir yüzleşmeye götürecektir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu video tahmin ve analiz videosudur. Daha fazla tahmin ve analiz videoları için bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.